Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kutu açılımı yapacağız. Bir şey geliyor. Ya. Aga ya. Aga. Önündekine ver. Arkadaşlar durun. Ee, ula. Hı. Bir diğer hesabımıza da geçtik. Kupa yoluyla başlıyoruz gene. Şöyle var amcam. A, a. Ben bunun efektleri açmadım mı? Aynen abi. Bu çok şanslı bir hesap. Ver tamam ver. Tam en heyecanlı yere geldik. Bismillahirrahmanirrahim. Euzubillahimineşşeytanirracim. Arkadaşlar umarım bu kutudan bir karakter çıkar. Ve beş. Aynen. Uzun süreden on üç taşla alabiliriz.
I fight for my ancestors. I fight for my ancestors.
Evet. Ee, oğlum ben ne izlemişim bu kadar? Bu kadar arkadaşlar. Tabii ki video iki dakika olmayacak be.
Biraz animasyon izleyelim. Hocam gerçekten ben yapmadım.
Bilal oğlum iki saattir uyuklayıp duruyorsun. Uyuyacaksan arka sıraya geç. Orada daha rahat uyursun.
Hocam o arka sıraya gelecekse biz nerede uyuyacağız peki?
Oğlum siz iyice terbiyesizleştiniz ha. Böyle devam ederse seneye de gelip aynı sıranda aynı şekilde uyuyacaksın oğlum, tamam mı? Sen söyle bakalım, Kadeş Savaşı'nı kim yaptı?
Vallahi ben yapmadım hocam.
Ya yeter ya, istifa ediyorum, yeter ya. Artık bu saçmalıklara dayanamayacağım.
Aman hocam nereye böyle, bu sinirle böyle? Ne oldu?
Hocam yemin ederim bıktım artık ya. Vallahi billahi bıktım. Ömrümü buralarda çürütmek istemiyorum ya. Yani öğrencilerin zaten öğrenmeye niyeti yok. Tamam mı? Çocuğa diyorum ki Kadeş Savaşı'nı kimler yaptı diyorum. Bana verdiği cevap ne biliyor musunuz? Vallahi billahi ben yapmadım diyor ya.
Hocam aman yapmayın, bunun için istifa edilir mi ya? Bunlar çocuktur, yaparlar yaparlar, yapmadık derler ondan sonra.
Ya sen gerizekalı mısın? Ya sizi sayıyla mı veriyorlar ya? Git başımdan bir ya. Müdür bey ben dayanamıyorum artık, istifa ediyorum.
Ne oldu hocam, hayırdır, problem nedir?
Müdür bey bu nasıl okul? Ne öğrencisinde hayırı var ne öğretmeninde. Öğrenciye Kadeş Savaşı'nı kim yaptı diye soruyorum. Ben yapmadım diyor. Öğretmenine durumu anlatıyorum. Bunlar çocuktur. Hem
Kapat kapat. Bu iyice ıı, ne? Anneciğim. Hmm. Bu güzel.
Double trouble. Double trouble. Say hello to my
Abi çalınmış bir birden.
double trouble. Double trouble. Say hello to my little friend.
Say hello to my little friend.
Who wants an autograph? What's an autograph? How dare you?
Sanırım Supercell artık güzel karakter getirmiş. Doğru. Kardeşimiz haklı. Şşş. Supercell bizi duyuyor. Ula böyle izlemeyeceğim. Abi şu fotoğrafa bak. Böyle fotoğraf yok. İki Brawlers. Ben izlemiştim. Sizlerle birlikte izlesek mi? Ben yanlış yere tıklamışım. Hmm. Al. Bu ikili mücadelesi. Bunu izleyelim.
Woody.
Şşş, Ronaldo mu? Hadi Ronaldo'yu destekliyorsun, hadi gene iyisin. <laughs> Hadi gülmemeli challenge yapıyoruz. <laughs>
Fucking helping. You did it. You're helping. You're gonna pick this up one little curl at a time. And you're gonna like it. 'Cause I'm fed up with your bullshit.
Kedi bundan hoşlanıyor sanki ya.
I'm gonna be a horrible father one day because of you fucks.
Bu komik değildi hiç. Abi kedi yerine <laughs> Aa, çok tatlı.
Open your mouth and see what your cat does.
<laughs> Yeme sakın ne olur. <laughs> Dön. Evet. Kedi bilerek sarılıyor.
Wakey, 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 wakey. It's time for school. Come on. Wake up. It's time for school. Come on, man. Are you ready for school?
Okul diyor, school herhalde. Pek İngilizcem yok da. School'un okul olduğunu biliyorum. Okula gitmiyor herhalde. Ay.
We're just hanging out with it. Come here.
Evet. Abi YouTube'da hiç sevilen bir şey yok mu? Abi.
Enes Batur
Hello arkadaşlar, merhaba. Bugün üzücü videolar izleyeceğiz. Evet.
anlatan videolar. Şimdi birazdan video kendi kendine kapanır diye kapatmak zorundayım arkadaşlar. O yüzden de beni e, suçlamayın. Son gitmeden önce kanalıma abone olup like atanlara umarım istediği karakter çıkar. Amin. Ve yani arkadaşıma abone olmayı unutmayın. Mesela bak. Yeni son başlık. Abi işte tamam hadi. Kana onun da kanalına abone olmayı unutmayın. Bay bay. Görüşürüz.